Canım.
Gerçekten gitti mi?
Hepimiz bir gün gerçekten gideceğiz bir tanem. Biliyorum. Bu seni rahatlatmayacak. Ama çok fazla acı çekmemiş olması tesellimiz olmalı. Ne olur. Bir de böyle düşünmeye çalış. Ha?
Acı çekmediğini bilmiyoruz ki. Babam hiç belli etmez. Hep içinde saklar. Gitmiş olamaz. Beni bırakmaz. Söz vermişti. Babam asla tutamayacağı sözler vermez. Beni üzmeye göze alamaz.
Yine üzülmeni istemiyor. Şimdi bizi izliyor o Reyhan. Gözyaşlarına dayanamadığını biliyorsun. Hadi. Ne olur salma kendini.
Gözyaşıma dayanamıyorsa neden gitti o zaman? Madem onun için o kadar önemliydim neden bırakıp gitti? Söz verdi diyorum sana. O yaşlanacaktı. Benim çocuklarım olacaktı. Hep beraber büyük bir eve taşınacaktık. Ameliyatı geciktirmeseydi ölmeyecekti. Bunu bile bile geciktirdi. Beni gerçekten sevmiş olsa hastalığını duyduğu anda iyileşmek için uğraşırdı. Ama o uğraşmadı.
Hayatım. Onun için kabul etmek kolay mı olmuştur sanıyorsun? Rutin bir kontrole gitti ve çok büyük bir hastalığı olduğunu öğrendi. Önce bununla başa çıkması gerekiyordu.
Ona yalvardım. Baba ameliyat ol. Baba ne olur ameliyat ol. Baba beni bırakma. Gitme.
Hayatım, sen elinden geleni yaptın. Şimdi kendini suçlaman onu geri getirmeyecek. Bunu sen de biliyorsun.
Hayır! Daha fazlasını yapabilirdim. Salak gibi evde oturup dize gelsin diye bekledim. Yanında olup onu ikna edebilirdim. Neden beni buraya göndermedin? Neden evde otururken git babanın yanına demedin? Ben ne yaptığımı bilmiyordum. Sen neden yol göstermedin? Sen neden yol göstermedin? Ne işe yararsın sen? Ben ne işe yaradım? Emrah, ben ne işe yaradım?
Kızım. Allah önce sevdiklerini alır biliyorsun değil mi? Yaşasa daha kötü olacaktı. Şimdi en azından huzura erdi. Ne olur hiç olmazsa böyle düşünmeye çalış. Hadi yavrum. Hadi kalk gidelim artık.
Hayatım, hadi. Gidiyoruz. Hadi.
Sizin hiç babanız öldü mü? Benim bir kere öldü. Kör oldu. Yıkadılar, aldılar, götürdüler. Hiç ummazdım babamdan. Kör oldu.